Hepinize merhaba arkadaşlar. Hiperşarj etkinliğinin galiba son bölümü. Arkadaşlar, bir tanesini videoya çekmeyi unuttuğum için basmışım ama onu saymamış. Neden mi? Kaplumbağa dedem basmadım çünkü. Tüh. Hadi bakalım. Dynamike ya da Edgar ver. Helalsin lan. Adam bu adam. Kral vallahi.
Boring.
Hiper şarjı da kendi doluyor ya. Çok iyi oldu ya Edgar'da. Hepimiz aynıyız. Acaba Darryl'a gelse Darryl'ınki de mi kendi kendine dolacak? Çünkü onun da ultisi kendi kendine doluyor. Ya orada değil. Hayır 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 hayır. Ben oradayım. Ben oradayım. Ya aksesuarı bastım. Neyse. Vay, Mico'nun taktiğine bak.
Can't make me.
Alıyor, geri kaçıyor. Tamam. Sorun değil. No sorun. Yes sorun.
Whatever.
Okey. Şimdi ilk hiper şarjı basıyoruz. Şak. İlki geldi. Oha. O kadar gidiyor muydum ya abi?
So unfair.
Ha. Hadi. Maçı olabildiğim kadar uzatmaya çalışacağım. Ne kadar uzun o kadar iyi. Selamun aleyküm. Allah Allah, kalkanı basmadım. Öldür o Feng'i. Hadi.
Woo.
Hadi be.
Alone.
Neyse. Bir tane bastık. Kaldı bir. Bu hiper şarjı inşallah Edgar'a çıkar. Amin. Dandik bir karakteri vermesin, o tarafı iyi. O sırada ta gelip bende olmayan karakteri verir. Yani Fang'e ya da Mico'ya falan. Olmayan ne var? Bak. Fang'e, Mico'ya falan verirse onları kullanamam. Önce açmam lazım karakterleri. Zaten enderlikler değişti. Zor açacağız.
Acaba enderlikler kalkmasa Miko kromatik mi olacaktı? Kromatik enderliği kaldırılmasa Miko galiba kromatik olacaktı. Onu bilmiyorum ama neyse bir ve o an geldi galiba. Kartal gücü helalsin lan. Beşiktaş'tı galiba o da.
Countdown to chaos.
Burada hiper şarj basacağım. Şöyle.
Countdown to chaos.
Ne yapıyor orada? Vallahi direkt doluyor lan bu. Hadi be. Ulti boşa gitti. Neyse oradan da bakarlar. Hadi be.
Countdown to chaos.
Bir tanesi geliyor. Hiper şarjı da bastı. Acaba hiper şarj kime gelecek? Edgar'a gelsin. Allah'ım inşallah hiper şarj Edgar'a gelir. Amin. Amin. İnşallah Edgar'a gelecek. Git. Evet, ben Dynamite'de kolay şey yapıyorum. Hayır. Hadi. O an geldi. <sighs> Çok heyecanlıyım kime gelecek diye. Evet. Açıyorum. Açtım vallahi. Dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun benimle? O kadar Edgar'a çıkmasını istedik ya. Of. Bul. Niye varsın lan bende? Keşke seni almasaydım. Neyse hiper şarj hiper şarjdır. Bunu da 11 yapacağız Rosa gibi. Rosa'nın hiper şarjı zaten almışız. Neyse. Edgar'ınkini kendi emeğimizle alacağız o zaman. Yani mecbur. Hiper şarjın şeyini kendimiz alacağız. Elmaslı bir şey olmasa altınlı olsun. 5000 altın olursa alırım vallahi ha. Neyse. Hadi bay bay. Bunun için bu kadar uğraştık.